Kur'an erkeklere kadını dövün diyor. Bakın İslam kadını küçük düşürüyor diyerek insanların İslam'a korku ve düşmanlık ile yaklaşmalarını istiyorlar. Bahsi geçen ayette Allah erkeği dış dünyanın zorluklarına karşı fizyolojik ve psikolojik olarak daha güçlü ve sabırlı, kadını ise daha latif ve zarif yarattığı için erkeğe kazanç temin etme, kadını koruma ve gözetme sorumluluğunu verdiğini söylüyor. Erkek vücudun başı, kadın ise vücudun kendisidir. Kişinin kalbinin midesinden, başının elinden daha değerli olması onun için bir ayıp değildir. Bunların hepsi birbirine muhtaçtır. Tıpkı kadının erkeğe, erkeğin de kadına muhtaç olması gibi. Aile birliğinin içerisinde bağlantısını koparmak üzere kocasına dikleşmeye başlayan, iyi geçinmeyen, evliliği çekilmez hale getiren kadınlara karşı Kur'an-ı Kerim önce sabır ve ağırdan almayı, sonra öğüt ve nasihatı, daha sonra onu yatakta yalnız bırakmayı emretmiştir.